Evet arkadaşlar, yüz yetmiş birinci sorumuzla devam ediyoruz olasılık konusuna. Emirhan'ın hafta içi günleri için der, e, matematik dersine çalışma olasılığı bir bölü iki, hafta sonu günleri için ise bir bölü üçtür. Buna göre Emirhan'ın bir hafta boyunca hiç matematik çalışmama olasılığı kaçtır? Şimdi şöyle düşünün, hafta içi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, hafta sonuna ayırıyorum. Cumartesi ve pazar değil mi arkadaşlar? Şöyle gösterelim isterseniz. E, hafta içi günleri için matematik dersini çalışma olasılığı bir bölü iki ise çalışmama olasılığı gene bir bölü ikidir. Çünkü bir eksi bir bölü iki yaparak çalışmama olasılığını bulacağım. bir bölü iki burası arkadaşlar, bir bölü iki burası, hepsi için hafta içi beş gün bir bölü iki olarak hesaplarım değil mi burayı? Peki hafta sonu günleri için bir bölü üç çalışma olasılığıysa çalışmama bir eksi bir bölü üçten ne gelecek? iki bölü üç gelecektir. E burası için olasılık iki bölü üç, burası için de iki bölü üç. Bunları yan yana koyup çarparsak şöyle bir hesap gelir. bir bölü ikinin kaçıncı kuvveti? beş gün hafta içi var, üstüne beş yazarım. Çarpı iki bölü üç hafta sonu iki günüm var, karesini yazarım. Şimdi bunu hesaplama vakti. bir bölü ikinin beşinci kuvveti bir bölü otuz iki çarpı bunun karesi dört bölü dokuz. Arkadaşlar şöyle sadeleştirirsek burası sekiz, dokuz kere sekiz yetmiş iki, bir bölü yetmiş iki sorumuzun cevabı olacaktır.